Sen söyle peki. Karısını tehlikeye atıp kötü zar oyunundan kaçtıktan sonra bile kendini bir kez daha aynı oyuna kaptıran kişi nasıl dürüst olabilir? Yudhishthir'in yetersizliği yüzünden... Prens Yudhishthir, lütfen, lütfen Şon'u kurtarın. Kardeşim Şon öldürüldü. Bir arabacının oğlu olduğum için yarışmaya katılmama izin verilmediğinde öfkeden kendimi kaybettim.
Ah, bir arabacının prenslerle yarışmasına izin verilemez. Bunu nasıl sorarsın?
Geri dön, geri çekil, geri dön, geri çekil, geri çekil.
Erdemli Yudhishthir sessiz kalmayı seçti. O zaman beni destekleyen Duryodhan'dı. Senin günahkar dediğin kişi.
Evet Karn. Çünkü sen gerçekte kim olduğunun farkında bile değilsin.
Ben kim olduğumu biliyorum. Adirat'ın oğlu olduğum için de gurur duyuyorum. Ben Radha'nın oğlu Karn'ım. Bir savaş arabacısının oğluyum.
Sen Radha'nın oğlu değilsin Karn. Sen Adirat'ın oğlu değilsin. Sen bir arabacının oğlu değilsin. Karn, hiç düşünmedin mi acaba? Neden bir arabacının oğlunun vücudu altından yapılmış bir zırh ve küpelerle süslüdür diye? Sıradan bir arabacının oğlunun neden bu zırhlara ve küpelere sahip olduğunu düşünmedin mi? Bunların onda ne işi olabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.